Muhtarladım. Muhtarlar senin hak sahibi bile değil. Şimdi bildiğiniz gibi ülkemiz bir afet ülkesi ve devletimiz de nerede olursa olsun ülkemizde vatandaşlarımızın mağduriyetini gidermek adına anında reaksiyon alarak o bölgede bulunan vatandaşlarımızın mağdur olmaması üzere adına bütün tedbirleri ivedi bir şekilde almaktadır. Yine İzmir depreminde bunlardan birine bir örnektir. Vatandaşlarımızın evleri çok kısa bir zamanda yapılmıştır ve vatandaşlarımıza teslimler yapılmış ve teslim edilmeye de devam etmektedir. Şu anda bulunduğumuz alan Bornova'da Eğridere Mahallesi'ndeki geçmiş dönemde yaşanmış olan heyelandan dolayı evleri zarar görmüş 34 vatandaşımızın evleri son aşamaya gelinmiştir. Şu anda da önümüzdeki hafta 24 Ocak tarihi itibariyle kuralları çekilecek. Çok kısa bir zaman içinde de vatandaşlarımıza evlerinin anahtarları teslim edilerek yeni yuvalarına kavuşacaklardır.
Şu anda bu evlerimiz çelik konstrüksiyon olarak yapıldı. Genelde tip proje olarak yapılan evlerimiz depremlere karşı da son derece dayanıklı. İçine girdiğimiz zaman da göreceğiz. İçinde vatandaşlarımızın tüm konforu, her şeyi düşünülmüş halde tamamıyla vatandaşlarımıza anahtar teslim olarak vermiş olacağız. Gerek hak sahibi vatandaşlarımız olsun, evleri gördükleri zaman şu ana kadar aldığımız bütün geri dönüşler olumlu şekilde evleri beğeniyorlar. Evlerin şekili itibariyle, konumu itibariyle ve iç dizaynı itibariyle de evlerimiz ihtiyacı tamamen karşılayacak şekilde yapılıyor. Şu an için vatandaşlarımız memnun.
Evler güzel, zemin sağlam. Yani iyi bir şey olacak. Hayırlısı olsun. Devletimiz bütün seferberlik oldu. Bizim şimdi valimiz, kaymakamımız, AFAD müdürümüz, milletvekillerimiz, il ilçe başkanlarımız. İnanın ki herkes burada elini taşın altına koydu. Ben köylüm ve kendi adıma onların her bütün kurumlarına söyleyemediğim kadar yani şeylere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben buna.